Programın hemen başlangıcında Hakan Hocam demişti ki bizim bir androloji polikliniğimiz var. Haftanın bir gününde ayrıca hizmet veriyoruz. Evet. Peki size en çok hangi şikayetlerle başvuru oluyor?
Polikliniğimize androloji branşıyla ilgili erkek üreme sağlığı, erkek cinsel sağlığı konusunda daha çok başvuru var. Özellikle son zamanlarda erkeklerdeki üreme sağlığı bozukluklarıyla başvuru daha çok arttı. Eskiden çiftlerde çocuk problemi olmadığı zaman önce bayanlar, eşleri muayene olurdu. Ama giderek toplumdaki bilinçlenme durumundan dolayı eşler çocuk sahibi olamadıkları zaman, belirli bir zaman geçtikten sonra şimdi her ikisi beraber polikliniklere başvuruyorlar. Bir arkasından da erkek cinsel sağlığı problemleri özellikle de 40 yaş, 50 yaş üstü erkeklerde daha fazla arttığı için başvurularımız oluyor. Erkek üreme sağlığı ile ilgili başvuran hastaları mümkünse, vakitleri varsa eşleriyle beraber kabul edip bilgilerini alıyoruz. Konuşmalarımızı yapıyoruz. Hastanemizde buna yönelik sperm tahlili, kan tahlili, gerekirse ultrason yapıyoruz. Bunlara göre hastalarımızın sonuçları toplandıktan sonra ilaç tedavisi gerekiyorsa ilaç tedavisi, ameliyat gerekiyorsa ameliyat tedavisi yapıyoruz. Ameliyatta özellikle ben varikosel konusundan bahsetmek istiyorum. Toplumdaki evli erkeklerin çocuk sahibi olamayanların %15 civarında gözüken bir rahatsızlık. Genelde ayakta kalan insanların bir rahatsızlığı varikosel dediğimiz hastalık. Erkeklerde testisleri besleyen venlerin genişlemesi ve buna bağlı reflü dediğimiz kan kaçağının olmasından müteşekkil bir rahatsızlıktır. Ve erkeklerde genellikle de sperm hareketini bozar. Buna bağlı da evde gebelik şansını düşürür. Varikoselle ilgili tespit doğru yapılmaz. Doğru bir teşhis olmadığı zaman da, doğru bir ameliyat olmadığında da sonuç alınamıyor. Yüz güldürücü sonuçlar çıkmadığında hastalar mevcut durumlarından daha kötüye gidiyor. Özellikle kendi hastanemiz, kendi kliniğimiz anlamında özel bir farkımız var. Mikroskopik varikoselektomi yapma şansımız var. Bu konuda eğitimimiz olduğu için varikoselin ameliyat yapılma tekniğinde altın standarttır mikroskopik varikoselektomi tekniği. Bununla hem hastalıktan başarı şansını arttırıyorsunuz hem de ameliyattan zarar görme şansını azaltıyorsunuz.
Böylece de gül yüzlü sonuçlar oluyor. Doğru teşhisin doğru tedavisi yapıldığında da başarı şansımız artıyor.
Bunda da bir yaş sınırı, herhangi bir sınır var mı hocam cerrahisinde?
Varikoseldeki hastaların başvurma nedeni eğer kadın yaşı müsaitse, kadın yaşı evde gebelik şansı ya da hamile kalma şansı müsaitse genelde 40-45'li yaşlar erkeklere kadar tedavisi yapılabilen bir rahatsızlık. Ama hani 50 yaşına gelmiş bir erkek işi de 40 yaşına gelmişse bunlar da direkt evde gebelikten ziyade tüp bebek tercihini kullanmayı yönlendiriyoruz.
Hocam size bir soru var. Siz bunu anlatırken hemen bununla ilgili olabilir diye aldım.
Evet.
Hakan hocama bir sorum var demiş bir izleyicimiz. Spermin dondurma işlemi sağlıklı ve güvenilir bir işlem midir? Kaç yıl saklanabilir? Uzun süre saklanan spermler kullanıldığında tüp bebek başarı oranı nedir?
Tabii Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almış tüm tüp bebek merkezlerinde belirli kurallar içerisinde, şartlar içerisinde sperm dondurma yapılabilir. Tabii sperm dondurma yapıldığında 5 yıl içerisinde kullanılmasını öneriyoruz biz. Ama zaman geçtikçe, dondurma süresi uzadıkça çözülen spermden tekrar tüp bebek yapma şansı düşüyor. Çünkü spermin canlılık azalıyor. 1 yılla 5 yıl arasındaki bir dondurma süresine göre mutlaka fark var. Dondurma kurallarını iyi belirlemek lazım. Neden donduracağız? Ne kadar donduracağız? Bunlar iyi belirlenirse, doğru şartlarda yapılırsa ve doğru zamanda tekrar çözülürse başarı şansları yüksek olabilir.
Gene izleyicimiz demiş ki 36 yaşında bir bayanım, sürekli sistit oluyorum. Bu ameliyatla çözüm mü? Ameliyattan sonra da tekrarlama ihtimali var mı? Herkesin endişesi tabii ki böyle oluyor. Ne dersiniz bu konuda?
Tabii sistit idrar torbası iltihabıdır tanımlama olarak. Bayanların şu anda üriner sistem enfeksiyonlarında en çok rahatsız oldukları hastalıklar içerisindedir. Tabii hasta sistite neden yakalanıyor? Akut sistit mi, kronik sistit mi? Bunu öncesinde bilmek lazım. Akut sistitin genelde tedavisi medikaldir ya da işte koruyucu önlemlerle, yasaklarla tedavi olma şansı vardır. Kronik sistitte alt tipleri vardır. Bunların hangisi olduğunu önceden bilebilirsek, tetkik edebilirsek bakabiliriz. En son çare olarak cerrahi tedavi ya da ameliyatla bilmek lazım. Ama bizim çok gördüğümüz, hastaların da çok şikayet ettiği akut sistit tablosunda ameliyatı en son tercih olarak kullanıyoruz. Medikal tedavi ve koruyucu tedavi, rehabilitasyon tedavisi çoğu hastamız fayda görüyor. En basiti ayakların üşütülmemesi, idrar yolları açısından önemli bir koruyucu tedbir. Bu hastalık döneminde sıcak tutmak, çay, kahve, kola gibi içinde idrar söktürücü maddeler olan gıdalardan uzak kalmak hastalığın ilaç tedavisi kadar faydası olan tedbirlerdir.
Bunlar da evet ince nüanslar aslında söylediğiniz şeyler.
Evet.
Bir izleyicimiz de iyi günler, prostat iltihabında ne gibi yöntemler uygulanır demiş hocam. Ne dersiniz?
Arif hocamın.
Prostat iltihabı Akut ve kronik olmak üzere ikiye ayrılıyor aslında.
Buyurun Arif Hocam.
Yani birçok çeşidi var ama hani kabaca anlatabilirsek. Akut prostat iltihabının tedavisinde direkt antibiyotik tedavisi veriyoruz. Ancak kronik prostat iltihabı biraz da sıkıntılı bir durum. Yani tam bir tedavisi var mı desek açıkçası yok. Yani fakat bunda da yine hem diyetine dikkat edecek hem ara ara ataklarda tedavi verip yine soğuktan uzak duracak, acıdan, baharattan uzak durup bu şekilde kendisiyle beraber ortak bir zeminde buluşup o şekilde ara ara ataklarla idare etmesini öğrenecek. Öyle söylemek daha uygun.
Teşekkürler hocam.
Hı.
Prostat iltihabı denince hemen prostat kanseri aklıma geldi. Evet, ikisi çok farklı hastalıklar ama prostatla ilgili olunca ve erkeklerde hani çok görülen bir kanser türü. Bize biraz bilgi verir misiniz prostat kanseriyle ilgili?
Tabii ki prostat kanseri erkeklerde en sık gözüken, akciğer kanserinden sonra ise Türkiye'de ikinci sırada ölüme sebebiyet veren kanserdir. Şimdi aslında prostat kanserleri daha yavaş ilerleyen bir kanser türevidir. Fakat erkekler için kaçınılmaz sonlardan birisi olaraktan bahsedebiliriz. Ve bizim açımızdan da çok önemli. Ama tabii rutin bir tarama programımızda var mı? Bu konuda yok. Zaten önerilmiyor da. Daha çok oportunistik dediğimiz, yani hasta polikliniğe başvurduğu zamanki eğer aile hikayesi varsa, eğer ailesinde birden bir kişi prostat kanserine yakalanmışsa risk 2 kat artıyor. Birden fazla kişi eğer yakalanmışsa 5 ila 11 kat artıyor. Öyle olunca eğer aile hikayesinde prostat kanseri olan birisi 40 yaşından sonra mutlaka yıllık PSA dediğimiz prostat spesifik antijen dediğimiz özel bir kan testimiz var, hormonumuz var. O testi yaptırıp sonrasında dijital rektal muayene ile muayenesini yapmamız lazım. Bu ikisinin birleşiminin sonucunda eğer herhangi bir şüphelenirsek sonrasında biyopsiyle tanıya doğru gidişimiz oluyor. Hı hı.
Aile hikayesi olanlar dediniz, hani böyle bakılıyor ya, diğerlerinde mesela aile hikayesi yok.
Evet.
Tanıda neler kullanılıyor? Aynı şekilde mi yürüyor?
Şimdi tabii ki her erkeğin başına gelebilecek bir olay olduğu için normalde eğer aile hikayesi olmasa bile 45 yaşından sonra mutlaka her erkeğin yılda bir defa en azından üroloji polikliniğe başvurmasını biz öneriyoruz. Yıllık mutlaka PSA kontrolü ve parmak rektal muayene dediğimiz prostat muayenesi çok önemli. Hani teknoloji ne kadar ilerlese bile hala parmakla bir muayenemiz çok önemli bir bulgumuz bizim açımızdan. Çünkü herhangi bir PSA yüksekliği olmasa bile PSA'sı 4'ün altında olanlarda bile parmakla rektal muayene ile tespit edilen kanser oranları %18'lerde. Bu da yüksek bir oran. O yüzden bizim açımızdan çok önemli. Eğer fizik muayenede herhangi bir patolojiyle karşılaştıysak, yani şüphelendiğimiz, kanserden şüphelendiğimiz bir bulgumuz varsa veyahut da herhangi bir bulgumuz olmasa bile PSA değerimiz 2,5'un üzerindeyse, hani en sonki artık kitaplarda değerlerimiz 2,5'a kadar düştü. 2,5-4 arası diyorduk ama 2,5'un üstündeyse mutlaka biyopsi öneriyoruz.
Tanıyı geçelim gene. Tedaviye gelince neler yapıyorsunuz?
Eğer biyopsi sonucunda biz prostat kanseri tanısını koyduysak, prostat kanseri aslında heterojen bir kanserdir. Yani bir yerde sadece tek tip bir kanser bulunmuyor. Bunun değişik görünen paternleri var. Bu paternlere göre de patolojinin sonucu zaten belli oluyor. En sık gözüken patern ile ikinci gözüken tipi, daha doğrusu öyle söyleyebiliriz. Tipini alıp toparlıyoruz ve buna göre Gleason score dediğimiz bir skor elde ediyoruz. Bunlar da tedavi seçeneği olaraktan eğer genç hastalarda tabii ki tedavi seçeneklerimiz çok çeşitli oluyor. Genç hastalarda daha çok aktif izlem, eğer prostat kanserimiz tek odaktaysa, PSA değerimiz düşükse ve hastanın genel durumda iyiyse ve bu konuda takibini yapabilecekse her 3-6 ayda bir PSA kontrol ve yıllık biyopsilerle aktif izlem yapabiliyoruz. Fakat burada ne yapmış oluyoruz? Tedaviyi belirli bir süre ertelemiş oluyoruz. Hasta kontrollerinde eğer herhangi bir artış elde görürsek hemen tedavisine başlıyoruz. Bunlarda da en önemli tedavimiz radikal retropubik prostatektomidir. Yani cerrahi olaraktan prostatın ve eklerinin tamamıyla çıkartılması ameliyatıdır. Halkımız genelde bu ameliyatla normal selim prostat büyümesinin ameliyatını karıştırıyorlar. İkisinin komplikasyonlarını da karıştırıyorlar. Kanser cerrahisi tabii ki daha brutal bir cerrahidir. Öyle önce tamamıyla idrar torbasının altından prostat, üretra dediğimiz kanaldan da tamamıyla kesilip tüm vaz ve ekleyle beraber çıkartılıyor. Bu laparoskopik, robotik ve açık olaraktan yapılabiliyor. Bunda da yine en önemli faktör, birbirlerine karşı bundan üstünlükleri yok. En önemli faktör cerrahın tecrübesi olaraktan gözümüze çarpmakta. Yine fakültemizde de gayet başarılı bir şekilde tecrübeli şeylerimiz de mevcut. Bu konuda bu ameliyatları yapabiliyoruz.
Cerrahilerden sonra hocam hep bir yan etkiden korkulur ya.
Evet.
Ne gibi yan etkiler olabilir bunda?
Daha çok radikal cerrahiden sonrasında, radikal prostatektomi cerrahisi sonrasındaki erken dönem yan etkiler zaten beklediğimiz kanama gibi yan etkileri mevcut. Ancak geç dönemde özellikle erkeklerin korkulu rüyası olan sertleşme problemlerini sık görmekteyiz. Ortalama %3 ila 27 arasında. Sinir koruyucu cerrahi yapsak bile özellikle 55 yaşından sonraki cerrahilerde bu oran gayet yüksek oluyor. Bir de idrar kaçırma şikayeti de olabiliyor bunlarda. Çünkü sfinkter dediğimiz bu idrarı tutan kas tabakasına çok yakın yerden kestiğimiz için bunlarda tutmama olasılığı da olabiliyor. İlk 3 aydaki idrar kaçırma ve sertleşme problemleri normal olaraktan kabul ediyoruz ama 3 aydan sonra da bu süreç devam edebiliyor. Eğer böyle bir yan etki meydana geldiyse ne yapabiliyoruz? Sertleşme problemi için Mutluluk çubuğu denilen veyahut da bizim bir protez olaraktan bahsettiğimiz penil bir protezler takılabiliyor. Bunun da birkaç çeşidi mevcut. Fakültemizde tüm hepsini takabiliyoruz. İdrar kaçırma için de bu tür hastalarda özellikle artifisel sfinkter dediğimiz idrar tutmayı sağlayan özel mekanizmalar mevcut. Bu mekanizmaları yine yerleştirebiliyoruz.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimizin bir de merak ettiği konu bu hani cinsel sağlıkla ilgili kullandıkları ilaçların bunda etkisi olup olmadığı. Ne dersiniz bu konuda?
Evet, esasında çok hassas bir konuya değindiniz. Seyircimize de teşekkür ederim. Toplumda giderek cinsel sağlık ve üreme sağlığı konusunda klasik tıbbi ilaçlar yanında gıda takviyesi dediğimiz ilaçlara karşı çok fazla bir talep var. Tabii biz bu ilaçlar içerisinde tıbbi ilaçlar, yani Sağlık Bakanlığı ruhsatlı ilaçlar dışında gıda takviyesi dediğimiz Tarım Bakanlığı ilaçları belirli akademik ve tıbbi kurallar içerisinde kullanılmasını istiyoruz. Genellikle bu ilaçlar, Tarım Bakanlığı ilaçlar işte hiçbir yan etkisi yok, tamamen doğal, tamamen bitkisel olarak tanıtılıyor ama hiçbir zaman Sağlık Bakanlığı'nın denetimindeki ilaçlar gibi etkisi olacak ilaçlar değil. Bunların hem tıbbi hem de akademik uygunluklarını görüp de hastalara tercih ediyoruz. Sonuçta biz hasta ilaç yazarken hastanın bu tedavisindeki sorumluluğunu alıyoruz. Biz her hastaya söylediğimiz gibi siz bunları kullandığınızda karşınızda sorumluluğunu alacak bir kişi var mı? Yok. İlaç alıp kullanıyorsanız yan etkisi de olsa, faydası da olsa karşınızda cevap alacak kimseniz yok. Ama bize yazdığınızda gelip bizden bilgi alma, çözüm üretme şansınız oluyor. O yüzden hekimlerinden tedavilerini almaları, hekimleriyle sorunları paylaştığı için onlardan çözüm üretmelerini sağlamaları, hiçbir zaman kendileriyle irtibat kurulmadan öneriyle bir arkadaşının, bir tanıdığının tavsiyesiyle ya da bir televizyonda bir görsel ya da yazılı basında gördüğüyle ilacı kesinlikle kullanmayalım. Onların zarar görme ihtimalleri olacağı için kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Bunlarla ilgili değişik sorular var. İşte beslenmeler, nasıl dikkat edebiliriz, ne yapmamız gerekiyor diye. Özellikle hani beslenmede dikkat edecekleri peki olaylar var mı?
Evet. Tabii sonuçta beslenme hepimizin hayatını etkiliyor. Burada iki tane önemli olay var. Birincisi beslenmenin ne kaynaklı olduğunu. Çok basit bir örnek. Şu anda yani kışı bitirmek üzereyiz ama hastalara önerdiğim benim ana kurallardan bir tanesi her türlü sebze, meyveyi mevsiminde yiyin.
Yani her şey mevsiminde güzel. Buna çok iyi dikkat etmelerini söylüyorum. Kalorilerine göre besin almalarını tavsiye ediyorum. Hiçbir zaman göbek çevresi dediğimiz alanın oranının aşılmaması gerektiğini tavsiye ediyoruz. Bu hem üreme sağlığı açısından hem de cinsel sağlık açısından hastalara zarar verme ihtimali olan, hareketsizliğin, alınan kalorinin yakılmaması, işte şekerin fazla alınması, bunların etkisi. Çünkü sonuçta bunlar hem hastaya direkt zarar verdiği gibi hastada çeşitli hastalıklara da sebep oluyor. İşte atıyorum şekeri çıkıyor, onun için ilaç kullanıyor ya da tansiyonu çıkıyor, kalbi çıkıyor, orada ilaç kullanıyor. Tekrar aynı zararı üstüne bir daha görmüş oluyor. O yüzden biz hastaları tedavi etmeden, ilaç olmadan önce hayat standartlarını değiştirme dediğimiz rehabilitasyon da öneriyoruz. İşte kilon problemi varsa dikkat et, yediğine içtiğine dikkat et, hareketsiz kalma, sigara içiyorsan ondan uzaklaş gibi tavsiyeler var. Ama en önemlisi bizim açımızdan her türlü sebzeyi, meyveyi mevsiminde yiyebilmek, ihtiyacın olarak kalori alabilmek ve kendini belirli standart içerisinde hareketli kılmak, göbek çevresini arttırmamak lazım.
Aslında birçok hastalıklar için bu anlattığınız değil mi?
Doğru.
Uygulanması gereken artık hem Dünya Sağlık Örgütü hem ülkemiz bunları destekliyor ve oluşması için kampanyalar yapılıyor.
Konumuz hepsinin evet. Doğru.
Şimdi bir reklam arası, sonra tekrar birlikteyiz.